Merhaba, ben Fatih. Yörünge'ye hoş geldiniz. Bugün sizlere Nissan X-Trail tanıtacağız. Tanıtıma başlamadan önce kanalımıza abone olmadıysanız abone olmayı, videomuzu da beğenirseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Gelin başlayalım. Teknik verilerinden başlayalım. bir nokta altı litre yüz otuz beygir üç yüz yirmi Newton metre torka sahip motoru sıfır yüz kilometre hızlanmasını on bir saniyede gerçekleştiriyor. Ortalama beş nokta dört litrelik yakıt tüketimi var. Devam edelim. Teker kısmından devam edelim. iki yüz yirmi beş altmış beş on yedi lastiği, on yedi inçlik alüminyum alaşımlı jantları bulunmakta. Devam edelim. Yolcu koltuğundayız. Koltuğu kendime göre ayarladım. Sadece sağ taraftaki koltuğun alçaklık ve yükseklik ayarı yapılamıyor. Ee, belki benden daha uzunsanız rahatsız edebilir. Şöyle makyaj aynası var. Makyaj aynası aydınlatmalı bir makyaj aynası. Kapı döşemesi ve torpido kısmında yumuşak malzemeler kullanılmış. Bir de torpidonun alt kısmında deri kaplama da mevcut. Torpido derinliği gayet iyi bir derinliğe sahip torpidosu var. Kapı kollarının içerisinde de epey bir eşyalarınızı koyabileceğiniz alanda mevcut. Kapı döşemesinde ve multimedya ekranının bulunduğu alanda plastik kaplamalar var. Kapı döşemesindekiler karbon görünümlü kaplamalar. E, multimedya sisteminin etrafında bulunanlar piyano bilek kaplı e, malzemeler kullanılmış. Güzel, devam edelim. Arka yaşam alanındayız. Arka yaşam alanı epey bir ferah. Diz mesafesi olarak da çok iyi bir diz mesafesi var. Ön koltukların arkalarında cepler var. Eşyalarınızı koyabilirsiniz. Kapı döşemesinin içerisindeki sadece bir şişeyi koyabilecek alan var. Ön tarafta bahsettiğim karbon görünümlü kaplamalar arka tarafta da mevcut. Deri kaplı kapı döşemesindeki kolunuzu koyduğunuz alanlar. Arka taraf için havalandırma ızgaraları mevcut. E, şaft tüneli veya egzoz tüneli çok alçak. O yüzden üçüncü kişi için uzun seyahatler epey rahat olabilir.
Şöyle kol dayaması da var. İki tane bardağınızı koyabilirsiniz bu alana. Tabii bagaj kısmını da görebiliyorsunuz bunu indirince. Baş mesafesi olarak e, sınırlarda demeyeyim ama neredeyse bir elimin kalınlığı kadar bir e, alan var. Birazcık derinliğini arttırabilmek için oyuntu yapılmış. Tabii panoramik sunroof'un perdesi de arkaya doğru toplandığı için o yüzden burayı birazcık daraltıyor. E, aydınlatma lambaları da var, tutamaklar var. Genel itibariyle arkası ferah ve geniş. Bagaj kısmından devam edelim. beş yüz altmış beş litrelik bir bagaj hacmi var. Bagajın alt kısmında, yani bagaj hacmini arttırabilmek için derinliği ekipmanlar da var, kullanılabiliyor. Onların alt kısmında seksen kilometre hızlık ince stepnesi de bulunmakta. Sağda ve solda eşyalarınızı asabileceğiniz veya bağlayabileceğiniz aparatlar da mevcut. Bir de aydınlatma fonksiyonu var. on iki voltluk priz giriş yeri de var hemen sağ tarafta. Dilerseniz onu da kullanabilirsiniz. Devam edelim. Sol taraftan başlayalım. Cam buton grupları, hemen onun ön tarafında arka camlar için çocuk kilidi ve kapı kilitleme butonu mevcut. Ee, onların üst tarafında aynaları kumanda edebileceğimiz buton grubu mevcut. Direksiyonun sol tarafındaki alanda E S P, E S C veya E P S diye adlandırılan virajda savrulmayı engelleyen e, buton aktif veya pasif edebiliyoruz. E, farların alçaklık ve yüksekliğini ayarlayabildiğimiz buton, e, start stop'u devre dışı bırakabileceğimiz buton mevcut. Onların altında depo açma kapağı ve kaputu açabileceğimiz e, buton mevcut. Direksiyonun sol tarafındaki alan gösterge saatinin içerisindeki bilgilerde geçiş yapabilmemizi sağlıyor. Sürüş kontrolüyle ilgili bilgiler bu alanda çıkıyor. Aynı zamanda araçta herhangi bir arıza olması durumunda bu alana da bilgilendirme geliyor. Birçok ayarı bu alandan yapabiliyorsunuz. Bakımla ilgili bilgiler de burada var. Ne zaman yağının değişmesi gerekliliği ile alakalı bilgilendirme yapabiliyor. Genel itibariyle bu alanda sürüş bilgileriniz de mevcut. Bu sürüş bilgilerinizi ve anlık yakıt tüketim değerlerini bu alandan görebiliyorsunuz. Eğer multimedya üzerinden telefon bağlıysa, cihaz bağlıysa onunla ilgili bilgileri de bu alandan ulaşılabiliyor. Sinyal kolunun üzerinde far anahtar grubu var. Otomatik far özelliği, ön arka sis farı da araçta mevcut. Direksiyonun sağ tarafındaki alan hız sabitleme, hız limitleyicinin buton grubu var. Hemen onların altında sesli komut özelliği ve telefonu e, cevaplama veya kapatma butonları yer alıyor. Silecek, yağmur sensörü fonksiyonu var. Silecekte silecek kolu hemen onların ön tarafında.
Multimedya kısmından devam edelim. Multimedyası Bluetooth özelliğine sahip. Ee, C D çalabiliyor. U S B ve A U X girişi de bulunmakta. Ee, isterseniz ekranın aydınlatmasını da kısabiliyorsunuz. Medya kısmından A U X kaynakların geçişini gerçekleştirebiliyorsunuz. Ayarlar kısmında saat ayarı, radyo ayarı, dil seçenekleri ile ilgili değişiklikler yapabiliyorsunuz. Hemen onların alt tarafında dijital klima bulunmakta. Sağ ve sol tarafın derecesini bağımsız olarak ayarlayabiliyorsunuz. Onların alt kısmında bahsettiğim A U X ve U S B giriş yeri, on iki voltluk priz giriş yeri, elektronik el, el fren butonu, onun alt arkasında auto hold yokuş destek e, sisteminin butonu mevcut. Sağ tarafında da, e, telefonunuzu veya küçük eşyalarınızı koyabileceğiniz alan var. Vites topuzunun arka tarafında iki tane bardağınızı koyabileceğiniz alan var. Hemen onların arka tarafında iki çeker ve dört çeker geçişini yapabildiğimiz buton grubu var. Buradan otomatik de otomatiğe de alabiliyorsunuz veya iki çeker, dört çeker olarak kullanabiliyorsunuz. Kol dayamasının içi epey geniş bir hacime sahip. Burada on iki voltluk priz giriş yeri de var. Ee, bir de küçük eşyalarınızı koyabileceğiniz ekstra bir alan da var. Deri kaplı bir kol dayaması mevcut. Dikiz aynası karartmalı bir dikiz aynası. İsterseniz devreye alıp devreden çıkarabiliyorsunuz. Bir de gözlüğünüzü koyabileceğiniz alan var. Panoramik sunroof'un, e, şöyle açıp kapatabiliyorsunuz. Perdesini de dilerseniz kapatabiliyorsunuz. Bir de makyaj aynası. Makyaj aynası da aydınlatmalı. Genel itibariyle güzel, geniş, geniş aileler için çok ideal bir araç. Bugün sizlere çok güzel bir Nissan X-Trail tanıttık. Bu araç ve stoklarımızda bulunan diğer araçlarla ilgili açıklama bölümündeki linke tıklayarak bilgi alabilirsiniz. Bir sonraki yörünge videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.